Rize 1. Sıra Milletvekili adayı olarak işe el koyduk. Rize 1969 doğumlu, 91'den beri ticaretin içinde olan iş insanıyım. Rize'nin sorunlarını bilen bir kişi olarak, bir Rizeli olarak, sizden birisi olarak buradayım ve partim başkan vekili de burada. Mehmet Salih Bey. Diğer vekil adayımız Haydar Bey burada. Sizin isteklerinizi, sorunlarınızı dinleyebilirim. Alabilirim yani. Başkanım da bir iki söz söyleyebilir. Buyur başkanım.
Sayın sanatçı arkadaşımız Murat Bey,
Mehmet Salih.
sayın vekillerim, değerli basın mensupları. Adalet Partisi 1961'de kurulmuş, 80 ihtilaline kadar Türkiye'ye çok hizmetler vermiş, Türkiye'nin temel taşlarından biri olmuştur. Bu süre içinde <clears throat> çok muhtıralara karşı karşıya kalmıştır ve nihayetinde 80 ihtilaliyle kapatılmıştır. Hepiniz malumu gibi Türkiye'de en çay üreticisi olarak Rize, burada da 145 tane, sadece 45 tane çay fabrikasını Adalet Partisi'nin döneminde yapılmış. Maalesef 80 ihtilalinden bugüne kadar belki 4-5 tane daha ilave edilerek 50'ye veya 49'a falan çıkarılmıştır. Özel sektörler çok daha fazla. 80 ihtilalinden bugüne kadar Adalet Partisi seçimlerde yoktur. 2021 yılında Profesör Doktor Vecdet Öz'ün başkanlığında yeniden hayata geçirilerek seçime girme yeterliliğini aldık. Bugün sizlerin huzurundayız. Biraz önce Recep Bey de söylediği gibi sizin içinizden biri milletvekili adayı arkadaşımız sizlere emanettir. İnşallah sizler sahip çıkarak bunu Ankara'ya göndererek burada Ankara'nın temsilcisi olarak, sizin sesiniz olarak görmek istiyoruz ve tüm basının halkla beraber desteğini bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sorusu sormak isteyen arkadaşlarımız olursa Recep Başkanı vekilin dediği gibi sorularınıza cevabımızı veririz. Ben de Rizeliyim, Kalkandere doğumluyum. Yıllarca İstanbul'da, Kocaeli'de, Adapazarı'nda ticari hayatımı sürdürdüm. Fakat aslım Rizeli'dir. Buradayım. Her yıl gelirim.
Bir müddet durur, ondan sonra tekrar İstanbul'a döneriz. Evet. Buyur başkanım.
Buyur arkadaşlar.
Sayın aday, şu ana kadar Rize'deki çalışmalarınızdan bize bahseder misiniz? Neler yaptınız? Ve Rize'nin sorunlarını, gördüğünüz sorunları bize aktarır mısınız? Biz ona göre size çeşitli sorular yöneltelim.
Şimdi şöyle 91'den beri Rize'nin içinde ticaretle birebir halkla iç içeyim. Mağaza olarak, inşaat olarak Rize'nin tüm paydaşlarıyla hepsiyle iç içe olduğum için bütün sorunlarının ne olduğunu %99 biliyoruz. Ve bunun için de belli bir çalışmalar yaptık kendi şeyimizde. Onun için Rize sorunu ve Rizeli olduğum için, devamlı da burada durduğum için her şeyi A'dan Z'ye takip etme imkanını buldum. Onun için Rize'de hangi sorun varsa bütün hepsiyle haberim var. O konuda da bilgi alma konusunda da istişarelerim her zaman devam etmiştir. Ve yani bir kendim için değil, Rizeli için her zaman düşündüğüm bir şeydir. O projelerde her zaman biz söz söylemişiz, daha dikkate alınmıştır, alınmamıştır ayrı bir konu. Çünkü iktidarda belli kesimlerde yapılan şeylerde biz belli önerilerimizi yapıyoruz ama nereye kadar? Buraya kadar tabii. Onun için bir yetki isteyip yani dediğimizin en azından Rize'nin güzelliği için, Rize'nin kalkınması için, Rize'nin kentsel dönüşümü için belli başlı projeleri altyapısı için yapılması gerekenlerin yapılması için buranın 2-1 olup daha iyi hizmet alabilmemiz için bu işin altına elimizi koyduk yani.
Peki saha çalışmalarınızda insanların size yaklaşımı nasıl? Yani takdirle karşılanıyor musunuz?
Şimdi şöyle, 30 yıllık bir ticaret hayatımda her zaman halkın içinde olduğum için şu ana kadar bir kimsenin bir kalbini kırdığım yok.
Anlatıyorlar.
Bütün vatandaşımı dinlemişimdir. Hiçbir vatandaşımı dinlememezlik yapmamışımdır. Ve adaylığımı açıkladığım zaman tanıdığım tanımadığım kişi. Tanıdığım kişilerden tebrik aldım, destek verdiler. Ama tanımadığım kişilerden aranıp destek alınması o çok hoşuma gitti. Yani bu kadar sevildiğimi ben de bilmiyordum. Hani tanıdıklarım tamam takdir ediyor, destek veriyor. Ama hiç tanımadığım kişi ofisime geliyor. Bizim işte başkanlıkta oyumuz belliydi ama milletvekilliğinde açıktaydık, düşünüyorduk, vermeyecektik diyordu. Kullanmayacaktık, protesto edecektik ama diyor şu anda protesto etmeyeceğim diyor. Direkt oyumu size kullanacağım. Gönül rahatlığıyla niçin? Çünkü biliyor ki Recep Köse Rize'de seçilse de seçilmese de hep Rize'dedir. Yani Rizeli'yi dinler, kapısı her zaman açıktır. Ne olursa, kim olursa olsun vasfı, sıfatı hiç önemli değil bizim için. Şimdi çayla ilgili Borsa Başkanı Mehmet Erdoğan. Tanıdığım kişi arkadaşım.
Kanun açıklandığı zaman dedim burada mustahsilin yeri nerede? Mustahsilin yeri yok burada. Dedim mustahsilin olmayan bir yerde kanunun olması mümkünatı yok. Mantıklı hesap olarak oluyor. Mustahsili dinlemek lazım. Yani burada 10 kişilik, 9 kişilik, 5 kişilik bir üye varsa bunun üçte biri mustahsil olması lazım. Üçte biri fabrikası, üçte biri devlet tarafında olması lazım. Ama böyle bir şey yok. Biz geldiğimizde mustahsilin birinci planda mustahsili dinleyeceksin. Mustahsilin sorunlarını ha bu rantta dönüşülebilecek rantçıları dinlersen mustahsili ezmiş duruma düşeriz. Biz birinci etapta mustahsil ne istiyorsa onu yapacağız. Ha ikinci etapta fabrikaları da kollayacağız tabii ama birinci önceliğimiz vatandaş bizde. Yani Rizeli halkının rahat çayını verecek, ezilmeyecek ve fabrikaların eline düşmeyecek. Çünkü belli fiyatlar düşürülüyor, belli fiyatlar kafasına göre açıklanıyor. Belli bir taban fiyatımız olacak. O taban fiyatının altında kimse alım yapma şansı olmayacak. Ha, onun üstüne verebilecek, alabilecek olan. Çünkü o da fabrikasını çalıştırmak zorunda. O da bir yatırım etmiş. O da bir çay almak zorunda. Yani bunu düşük fiyatta değil. Taban fiyatı koyduğumuz zaman ister istemez o taban fiyatının üstüne para koyacak ki ticaret mantığıyla düşünelim. Vatandaş o fabrikayı çalıştırmak zorunda. Yani vatandaşı ezerek değil. Vatandaş da kazanarak, kendi de kazanarak çayını alacak. Ama buna devletin tabii bir taban fiyatı koymadığı için onun için vatandaş eziliyor burada. Biz taban fiyatı koyduğumuz zaman vatandaş da rahat, fabrikacı da rahat çalışacak, parasını kazanacak. Herkes kazanacak burada. Mustahsilimiz de kazanacak, fabrikacı da kazanacak. Ama bunu devletin bir taban fiyat koyması şart. Ama o taban fiyatı koymak için o taban fiyatı koyacak yetkililer fabrikacı olursa o fabrika koyulmaz. O taban fiyatı koyma şansı yok. Onun için de burada vatandaş otomatikman eziliyor. Ama bunu dile getirdiğimiz zaman sen karşı mısın, doğru musun? Ama biz olan vatandaşın kazanmasını istiyoruz. Vatandaş kazanması lazım. Yani biz bir fabrikacı o bu kazansın diye değil. Birinci sırada bizim önceliğimiz kentsel dönüşümde de sayda da birinci hedefimiz vatandaş. Önce bir vatandaşı kollayacağız, ondan sonra gerisine bakacağız. Bu sistemimiz bu. Düşüncemiz de bu yani vatandaş üzerine. Ben şimdi seçildikten sonra 5 yıl sonra geldiğim zaman tekrar aday açıklandığım zaman ben gidip kapı kapı dolaşmamam lazım. 5 sene o hizmeti yapmışsam 5 sene sonra ben şu İyidere'de giriş yaptığım zaman o hizmet ettiğim vatandaş beni İyidere'de karşılaması lazım. Ben gidip de niçin köyleri dolaşacağım değil mi? 5 sene hizmet etmişim buraya. Demek ki etmemişim ki tekrar gelmişim o isteme. Öyle değil mi arkadaşım? Ben hizmet etmiş olsam, ulaşılabilmiş olsaydım demek ki hiç kimse beni İyidere'de karşılaması lazımdı. Ama 5 sene gelmişim, o istemişim, ondan sonra kaybolmuşum. Ha, bazı nedenler demişim, sürmüşüm on tarafa, onu bunu demişim. Ama o bizim için seçenek değil. Önce vatandaşı memnun ettiğin zaman seni İyidere'de de karşılar, gelir Ankara'ya da götürür, kimseye de kapı kapı dolaşıp Öyle oy isteme değil. Kapı kapı dolaşıp sağlığını, sıhhatini, halını, hatırını sormak lazım. Yani ben oy için kapıya niçin gideceğim ki, öyle değil mi? Ben bu hizmeti yapmışsam zaten beni destekleyecek. Ha yapmamışsam işte gidersin öyle istersin, bakarsın. Ya tepki alırsın. Biri kapıyı açmaz, biri öyle olur, böyle olur sonunda.